İşte onun annesi babası gelmişti bir hafta sonu bize.
Hı hı.
Biz de işte çalışırken o evdeki horoz annesi kesmiş, yemek yapmış.
Aa! Ay mahvoldu.
Biz de eve geldik, evde çok güzel kokuyor.
O beraber yattığınız horozu mu?
Beraber yattım.
Annesini mahvetmiştir o.
Ya öyle de biz o yemeği yedik. Bu da dedi ki işte Fazilet dedi ben bir çıkayım dedi balkona bakayım da işte horoza yemek vereyim. Horozu görmeyince ortalık yıkıldı. Apartman birbirine kattı. Şeyleri falan duvarlara atıyor, yemekleri dağıtıyor. Yani artık insanlar bunu susturamadı. En sonunda polis çağırdılar. Bu olay 20 dakika falan sürdü.
Ay.
Polise gittik. Annesinden babasından da şikayetçi oldu. Orada bir yandan polisler tutanak tutuyor. Bir yandan da bazıları da gülüyor orada bu olaya. Yani artık rezil olduk. Çıktık geri geldik.
Ya olur da bu kadar olmaz yani. Tam sevilir hayvan da hani bu bir tık değil, bu fazla olmuş.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Yine ben işten geldiğim zaman bu almış iki tane tavuk vardı. Tavuğun bir tanesi yemek yemiyormuş. Bunu da almış acile doktora götürmüş. Ben de gittim tabii peşinden, beni aradı. Çıktık gittik oraya. Neymiş? Doktor da diyor ki bunu veterinere götürün diyor. Acile ben diyor buna bir şey yapamam. Bu da sen nasıl bakmazsın diye doktorla dövüştü. Doktorla bu sefer de dövüştüğü zaman da polisi çağırdılar. Bu sefer horoz, ben, Fazilet karakola gittik. Yani böyle düşünebiliyor musunuz ya? Biz bunları yaşadık ya. Yani artık yeter yani. Biz bu hayvanlara bakıyoruz ama bunların da artık maliyetleri falan da var. Yani biz artık kendimiz yemiyoruz, bu hayvanlara bakıyoruz.
Ay olmaz mı? Biliyorum ya. Yani hani bir çocuk gibi yani bir tanesinin bile bakımı. Her anlamda hani veterinere ihtiyaç duyulur. Karnın doyması gerekir, barınacağı yerin o koşullarının uygun olması gerekir. Zor bir şey hayvan bakmakta yani.
İşte.
Alıp atmak kolay sokağa. Alıyorlar mesela. Bazı insanlar böyle hiç keyif için bir süreliğine kendi egolarını, kendi işte keyiflerini tatmin etmek için alıyorlar. Sonra zavallıları bırakıyorlar sağa sola. Yapılmasın.
Şimdi Ayşegül Hanım bu Seda'ya niye takmış diyorsunuz? Yani bundan arasındaki ne var diyorsunuz?
Seda'ya takmış evet.
Ya Seda normalde yani Fazilet'e göre güzel, alımlı bir kız ama yani size yemin ederim ben hiç öyle bir yan gözle bakmadım. O onun kendi kuruntusu. Yani kız güzel çalışıyor, müşterisi de var. Yani güzel iş yapıyor. Ya her geldiği zaman dükkanda sadece bizi izliyor. Yani o akvaryum falan hikaye. Onu aldık, o dünyanın masrafını yaptık. Onun bakımını falan zaten biz karşılıyoruz.
Ama yan yana fotoğraflarınız falan var mı?
E tamam yan yana var da ben oraya zaten yazmışım. İstanbul'dan Antalya'ya transfer diye. Yani arıyor bir de Antalya'daki Seda'yı arıyor. Buna diyor ki işte Kocam peşini bırak falan diye. Onun da sevgilisi beni arıyor. Diyor ki artık Seda yani buna bir şey yapın diyor yani Fazilet için. Ben de bir çözüm buldum. Yani artık onu bırakmak. Daha elimden başka bir şey gelmiyor.
Ama boşanma davası da açmamışsınız.
Yok ben boşanma davası açtım ama geçen hafta açtım ama tebligat herhalde ona ulaşmadı.
Aa, ne zaman?
Onun haberi yok.
Ha, boşanma davası açtınız yani. Boşanmak istiyorsunuz siz Fazilet Hanım'dan.
Yani artık yapacak bir şey yok.
Sevmiyor musunuz onu artık?
Yo ben onu seviyorum ama yani artık beni de bitirdi, ailesini de bitirdi. Yani şu kadarcık bir şey kalmadı. Ayşegül Hanım, zaten Fazilet'in ailesi de arası kötü.
Niye? Horoz meselesi yüzünden.
Horoz meselesi yüzünden ayrı bir de annesi biliyorsunuz ikinci eşinden işte babası üvey.
Bilmiyorum ben. Ha, annesi ikinci kere mi evlendi?
Evet.
Ha, bilmiyorum.
Yani üvey babasıyla da annesiyle de zaten arası bozuk. Biliyorsun yani onunla babasıyla fazla konuşmuyor ama ya o da mesleğiyle alakalı bir şey.
Öyle şeyler.
Babası kasap. O da zaten
Allah bir de. Ay.
babasıyla fazla zaten bunlardan dolayı konuşmuyor. Bir de gitmiş babasını şikayet etmiş babası katil diye. Bütün karakol oraya yığılmış babasını şikayet ettiği için.
Ay.
Babası da yani konuşuyor.
Katil hayvan kesiyor.
Yani katil diye. Ondan sonra ben bunu bir gün aldım işte pikniğe götürdüm. Piknik de burnumdan getirdi benim.
Niye?
Orada işte insanlar
O zaman şey de yemiyor, hayvansal gıda yemiyor o zaman.
ya şeyden dolayı o yemiyor. Mesela tavuk gördüğü zaman işte tavuk eti yemiyor. Kuzu gördüğü zaman da et yemiyor. Yani işte pikniğe götürdüm ben bunu. Orada da işte şey yapınca işte insanlara bağırıyor. İşte kan emicisiniz, katiller falan diye bağırdı. Beni orada rezil etti.
Mangal muhabbeti falan var piknikte tabii.
Tabii yani.
Etler var ortada. Hiç böyle şeylerden bahsetmedi biliyor musunuz? Ya hiç konuşmadık bu tarz bir şey. Yani ben hayvan yemiyorum ya da hani... o zaman hayvan da yemiyor yani. Bu kadar hayvan seven yiyemez zaten.
Hayvan yemiyor. O bir gün işte yine eve geldim. Kapıda baktım böyle boncuk boncuk dışkılar var. Bu ne dedim ya? Kapıyı bir açtım, içeri bir girdim. Salonun ortasında zıplayan bir tane kuzu var.
Yok artık ya.
Ya bizi var ya apartmana rezil etti. O kuzu zıpladığı zaman alt komşu yukarı yukarı vuruyordu durmadan.
Ay vurum. Allah Allah.
Ya işte ben de bunu ikna etmeye çalıştım. Bak dedim bu kuzu.
Hayır yani bu sözünü ettiğiniz hayvanlar bir de bunların kendi doğasında olması gerekir.
Bir de bana ne diyor biliyor musunuz?
Yani aykırı bir yerde duruyor. Evde kuzu ne ya evde?
Ya bir de bana diyor ki ne kadar güzel zıplıyor biliyor musunuz diyor. Yani artık yani o kadar şey olmuş ki psikolojisi bozulmuş ki. Ben de bunu aldım işte.
Edemedin mi kız? Bu ne işi var bunun burada kızım diye.
Söyledim.
Ne diyor?
Yok diyor ne güzel zıplıyor diyor. Evimize yakıştı diyor. Geziyor diyor. Sana ne zararı var?
Yani ben hayvanlarla paylaştım o evi. O kokusunu da artık siz düşünün o hayvanların. Ondan sonra işte ben de buna ikna ettim. Ya dedim bak bu kuzu anne sütüne ihtiyacı var. Bunun meme emmesi lazım. İşte böyle diye.
Ha bir de çayır, çimen, toprak neyse yani diyorum ya doğasında kalması gereken hayvanlar.
İşte ben
Hepsi bence. Tavuk, horoz falan da yani.
bunu bir güzelce ikna ettim işte. Bundan kalktık gittik işte İstanbul'da bir tane çiftlik var şeyde. Adamın bir tanesine götürdüm. Dedi ki ben buna para falan vermem dedi bu kuzuya. Ben de zaten başımdan gitsin de bunu bir hayrına verdim. O da yanında zaten. Aldı kuzu gitti işte çayırda bir tanesinin işte kuzunun memesini emecek görünce böyle. Bu bir rahatladı tabii. Aldım ben bunu eve getirdim. Daha ne yapayım ben yani yoruldum artık yani. Hayvanlarla evimi paylaşıyorum. Kokusundan şeyinden. Zaten ben bir de onun kendi kuruntusundan uğraşıyorum. Ben kadın kuaförüyüm. Ben zaten kadınlarla konuşacağım. Fotoğraf da çekilebilirim. Şey de olur.
Onu ben de dedim biliyor musunuz?
Ya bunlar normal şeyler.
Dedim ben eşiniz hani kadın kuaförü doğal olarak kadınlarla muhatap oluyor. Çalıştırdığı insanlar da kadın olabilir normal. Yani kadınlar da iç içe. Bunu kabullenmiş olması lazımdı çoktan aslında.
Ya kabullenmedi. O Seda'ya taktı. Şimdi gelen bütün müşteri Seda'ya geliyordu. Seda da alımlı güzel bir bayan olduğu için yani bu onun zoruna gidiyordu. Geliyordu hep bana bir şey yaptı.
Ama şimdi benim arkadaşımın sevgilisi diyorsunuz Antalya.
Tabii onun sevgilisi artık. Ya onu da evde işte dedim ya rahatsız etmiş. O da bana ulaştı. Ya artık ben de tek çözüm olarak bunu o kadar söyledim. Baktım olmuyor en sonunda evi terk ettim. Ne yapayım ben? Şimdi Ayşegül Hanım ben işten eve geleceğim zaman artık kafamda acaba evde ne hayvan var? Acaba evde ne var diye o psikolojiyle geliyorum. Benim de psikolojim bozmuştu. Kapıyı açarken bile artık korkuyordum.
Tedirgindiniz.
Ya yine bir gün işte o kadınlara kullandığımız tarağı tutmuş o hayvanlara kullanmış. Ben de tam tarağı elime aldım bir baktım tüy var. İnsanlar içinde de söyleyemedim bunu. Eve geldim bunun tartışmasını yaptım. Yoktu işte sen şeydin falan işte sen niye karışıyorsun falan. Ya biz onu zaten insanlara kullanıyorsan bunu nasıl bunu kullanırsın diye onun tartışmasını yaptık. Ondan sonra hayvanlara yerimiz yok. Dedim ki yani şu balkonu bir genişletelim. Yani hayvanlar da rahat etsin biz de rahat edelim falan diye. Orada işte bir kuş yuvasını gördü balkonda. Hayır kesinlikle yaptırmam ettirmem diye orada bir kavga ettik yine. Yani aradan birkaç gün geçmedi. Ya hangi birini anlatayım ki size Ayşegül Hanım? Artık benim de psikolojim bozmuştu. Yine evde çok koku var diye apartman üst kattan şikayet etmişler. Belediye geldi çöp ev diye bize. Ondan da bir ceza yedik. Onun yanında temizletti. Ya bari bakıyorsun.
Her ne kadar çok haklısınız. Her ne kadar yani hayvanın pisliğini falan temizleseniz de atsanız da temizleyip atsanız da ne yazık ki bazı hayvanların kokusu kalır.
Ya özellikle yani tavuk, civciv hani o kendileri zaten bir şey yayıyorlar yani. İster istemez kokar yani.
Yani artık yapacak hiçbir şeyim yoktu gerçekten. Yani eve girdiğim zaman o koku zaten beni bitiriyordu. İnsanlar da rahatsız oluyordu. Yani bizi apartmanda rezil etmişti. Yani karakoldaki ya polislerden tutun, yani ailesinden tutun herkes artık bunun ne olduğunu bildiği için artık kimse bunu kaydaya almıyordu. Ya bu bitiyor zaten beni de bitirmişti. Ya psikolojim bozmuştu. Ben insanlara verimli olamıyordum. Ya kuaförümü açıyordum ama benim suratım asık. Düşün oraya müşteri ne kadar gelir? Yani yeter artık dedim yani burama geldi. O kadar da anlattım anlamadı, ağladı, sızladı. E ben ne yapabilirim şimdi Ayşegül Hanım?
Zor bir durum, zor bir şeyde kalmışsınız yani.
Yani ben beni çok zorladı zaten.
Maddi olarak da zor değil mi?
Yani alıyor kredi kartı zaten onda limitsiz benim iş yerinin üzerine aldığı için istediğini alıyor, harcamasını yapıyor. Ya onun mamasıydı, onun şeyiydi, bunun derken, bakımıydı derken biz zaten sıfırlıyorduk. Biz sadece o hayvanlara çalışıyorduk. Ya ben artık işi gücü bıraktım, hayvanlara çalışıyoruz. Ya tamam anlıyorum ben seni ama biz hayvan severiz. Ama bu kadar abartılacak şey değil yani.
Yani hayatınızı etkileyecek kadar sevmeyiz desene.
Ya bir odanın içerisinde 10 tane hayvan vardı. 10 çeşit hayvan var. Yani gerisini siz düşünün. Basmamak için böyle kenardan gidiyorsunuz. Yani o evde o hayvanlar ev sahibi, siz kiracısınız. Yani öyle söyleyeyim size. Yani baktım olmuyor. En sonunda ben de evi terk ettim ya. Daha ne yapabilirim?
Şimdi o sizin için bir video hazırladı. Size araca göndersem, o videoyu izleseniz.
Tamam geleyim izleyeyim ama düşüncelerim değişeceğini hiç zannetmiyorum. Çünkü beni artık yıprattı. Ben de bitirdi. Benim de psikolojimi bozdu.
Siz o videoyu izleyin, belki fikriniz değişir.
Tamam Ayşegül Hanım sizin için izleyeyim ama değişeceğini hiç zannetmiyorum. Yani kusura bakmayın.
Buyurun lütfen. Evet, Fazilet Hanım bize hayvan sevgisinden bahsetmedi. Evet, bir civcivi ezilmiş ne yazık ki. Ki istemeden yapmıştır eşiniz dedim. İstemeden yapmış bir kalabalık civciv ordusunun içine dalmış. İstemeden ezmiş bir tanesini ama yani hayvan sevgisini abartmış bir kızımız anladığım kadarıyla Fazilet Hanım. Siz ne düşünüyorsunuz? Aynı benim gibi düşünüyorsunuz değil mi? Gidelim bakalım, konuşalım. Bana anlatmadığın bir şey var mı demiştim ki ciddi bir detay, ciddi bir sorun. Tamam, hayvanlar sevilir de hayvanlar da doğasından koparılmaz. Hayvanı çok seviyorsan onu doğasından koparmaman gerektiğini de bilmen lazım. Bazı hayvanlar değil yani çoğu doğasında güzel. Çiçekler dalında güzel, hayvanlar doğasında güzel. Öyle. Görüşürüz.